Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Yardımcı arabalar garajlarından çıkıyorlar. Bir sürüler. Hepsini yeni bir görev mi bekliyor? Bakın, damperli kamyon kasasındaki renkli blokları boşaltıyor. Yardımcı arabalar buraya bir labirent kuracaklar. Vinç blokları kaldırıp duvar inşa ediyor. Ekskavatör labirentin geçitlerinde delikler kazıyor. Damperli kamyon trafik lambası getirdi. Pençeli ekskavatör onu kasadan alıp yerine koyuyor. Peki bu kim? Aa, bu forklift. Atlama platformu getirmiş. Bunun yardımıyla çukurun üstünden atlanabilir. Bu son blok. İşimiz bitti. Labirente yukarıdan bir göz atalım mı? Vay! Peki kim bu labirentten geçmeye çalışacak? Küçük arabalar. Taşıyıcı onları getirdi bile. Hadi starttaki yerinizi alın. Kırmızı, sarı, yeşil. Hadi küçük arabalar. Kırmızı araba sağdan gidiyor. Sarı ve mor araba ise soldan. Sarı araba bu yoldan gitmeleri gerektiğini düşünüyor. Mor araba da az kalsın ekskavatörün kazdığı çukura düşüyordu. Geri dön. Yanlış yola girmişsin.
Aa, bir delik daha. Başka bir yoldan gitmelisiniz. Çalının yanında kırmızı buton var. Bas bakalım küçük araba. Duvar açılıyor. Yoluna devam edebilirsin. <laughs> Kırmızı araba bu butona basıp duvarı kapatıyor. Mor araba atlama platformuna çıkıyor. Vay, şuna bakın. Duvardaki delikten mi geçmek istiyorsun? Olmadı. Araba sıkıştı. Sarı araba, yardım çağırmalısın. Ama yardım çağırabilmek için önce labirentin çıkışını bulmalısın. Başardınız. Vinç, mor arabanın başı dertte. Ona lütfen yardım edebilir misin? Vinç arabayı kurtarmaya gidiyor. Tamamdır. Bütün arabalar labirentten çıkmayı başardı. Labirentten geçmek çok eğlenceliydi. Onu inşa ettiğiniz için teşekkür ederiz yardımcı arabalar. Şimdi garajlarınızda dinlenebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. İnşaat arabaları yol çalışmaları yapıyorlar. Damperli kamyon asfalt getirmiş. Onu yere döküyor. Yol silindiri asfaltı düzleştirecek. Ama silindir ve gövdesinin arasına taş sıkışmış. Yol silindiri işini yapamıyor. Biri onu otoservise götürmeli. Damperli kamyon bu görevi yerine getiremez. Garajına dönüyor. Yol silindirine kim yardım edebilir? Bir fikrin var mı? Vinçli kamyon ve çekici garajlarından çıkıyor.
Vinç kolunu uzatıyor. Dayan yol silindiri. Seni platforma yerleştirelim. Hadi gidelim. Burası otoservisi. Burada silindir ve gövdenin arasına sıkışan taşı çıkartacaklar. Sonra da yol silindiri işin başına dönebilir. Burası basket sahası. Küçük arabalar top oynuyor. Topu halkanın içinden geçirmeleri gerekiyor. Iskaladın. Sıra sende mavi araba. Vay, iyi atıştı. Sarı araba topu çok uzağa attı. Hay aksi, top sıcak asfaltın içine düştü. Hayır, sakın atlamayın. Arabalar asfalta yapıştı. Onlara yardım edebilir misiniz? Tek başına çıkamıyorlar. Daha hızlı çekin. Bu işe yaramıyor. Vinçli kamyon, bize yardım edebilir misin lütfen? Vinçli kamyon çok güçlü. Sarı arabayı asfalttan çıkarmayı başardı. Kırmızıyı da öyle. Eyvah, küçük arabalar çok kirlenmiş. Asfalt kuruduğu için tekerlekleri dönmüyor. Araba taşıyıcısı garajından çıkıyor. Küçük arabaları oto yıkamaya götürecek. Vinç, arabaları platforma yükle. Sarı araba ve kırmızı araba. Topu da yıkamalıyız.
Bakın yol silindiri geliyor. Onu tamir etmişler. Hemen işe koyuluyor. Ağır silindiriyle asfaltı düzleştiriyor. İyi iş çıkardın. Burası oto yıkama istasyonu. İnin bakalım küçük arabalar. Yıkanma zamanı. Dönen sarı yuvarlak fırçalar kırmızı arabayı yıkıyor. Temizlendi bile. Sarı araba, sıra sende. O da tertemiz oldu. <laughs> Mor araba basket topunu getirdi. Top gıcır gıcır oldu. Gidip oynayalım. Yardımcı arabalar işlerini bitirdi. Garajlarına dönüyorlar. Çok teşekkür ederiz. Yeni bir göreve çağrılana kadar dinlenebilirsiniz.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Yangın var. Garajdan bir itfaiye arabası çıkıyor. Yanan evi söndürmesi gerekiyor. Ateşin üzerine su püskürtüyor. Yangını söndürdü. İtfaiye arabası garaja geri dönüyor.
Sarı garajdan bir vinç çıkıyor. Ucunda kocaman ağır bir top var. Vinç bu topun yardımıyla yanmış evin duvarlarını yıkacak. Tamamdır. Bu bir buldozer. Önünde sarı bir plakası var. Bu plakanın yardımıyla buldozer alanı temizleyecek. Çünkü buraya yeni bir ev yapılacak. Bakın yanmış blokları nasıl itiyor. Damperli kamyon inşaat alanına yeni bloklar getiriyor. Vinç de onları yerleştirmeye yardım edecek. Blokları boşalt. Şimdi yeni bir ev yapmaya başlayabilirsiniz. <laughs> Bu çok hızlıydı.
Yeni ev bitti bile. Yardımcı arabalar harika bir iş çıkardılar. Teşekkür ederiz yardımcı arabalar.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Küçük araba pistte gidiyor. Bu da ne? Yüksek mi yüksek bir dağ. Araba yukarı çıkmak istiyor. Olmuyor. Hayır araba, böyle olmaz. Bu yokuş fazla dik. Gidip yardım çağırmalısın. Yardımcı arabalar, yardımınıza ihtiyacımız var. Garaj kapısına vuralım. Merhaba arabalar. Yüksek bir dağa çıkabilmemiz için bir yol yapabilir misiniz? Hadi deneyelim. Ekskavatör, damperli kamyon, buldozer ve vinç yardıma gidiyorlar. Ekskavatör kepçesiyle dağı kazıyor.
Buldozer toprağı götürüyor. Vinç kamyonun kasasından yol parçalarını indiriyor. Bakın, küçük araba yeni yolda gidiyor. Dikkatli ol. Yol daha bitmedi. Ay! Vinç arabayı tuttu. Kimsenin aşağı düşmemesi için kenara korkuluk kuralım. Yol çalışmaları bitti. Yardımcı arabalar garajlarına geri dönüyorlar. Teşekkür ederiz.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Bakın, burada bir sürü araba var. Hepsi yeni looping'i denemek istiyor. Bu looping kocamanmış. Bariyer açıldı. Hadi arabalar. Ambulans, itfaiye arabası, taksi, polis arabası ve kırmızı bir kabriyo. Vay, bu çok eğlenceli. Yardımcı arabalar bugün yeni bir parkur kuracaklar. Bu bir vinç. İnşaat alanına gidip yeni parkurun parçalarını yerleştirecek. İşte geldin. Bunlar yeni yolun parçaları ve onları taşıyacak olan destekler. Bu bir beton mikseri. Desteklerin yerde sağlam durmaları için betona ihtiyacımız var. Vinç parçayı kaldırıp dikkatlice yerine koyuyor. Buraya bir viraj geliyor.
İşte oldu. Helikopter yeni parkurun en önemli ve en ilginç parçayı getiriyor. Bu şeffaf bir boruya benziyor. Arabalar bunun içinden geçecekler. Helikopter parçayı yavaş ve dikkatlice indiriyor. Tamamdır. İlk polis arabası yeni parkuru deneyecek. Hızlanıyor. Viraja çıkıyor. Hadi. Araba yeterince hızlı gitmiyor. Borunun içinde kayıyor. Şimdi parkuru tamamlama zamanı. Buraya yeşil bir tünel takacağız. Bu parçayı söküp yerine hızlanmada yardımcı olan mavi bir platform takalım. Virajın dış kısmına bir bariyer takalım ki arabalar hızlanırken düşmesinler. Dene bakalım. Ambulans tünelden geçiyor. Hızlanıyor. <laughs> Ve şeffaf borudan geçiyor. Harika. Sırada taksi var. Hızlan. Taksi de geçti. Kabrio, şimdi sen. Arabalar yeni parkuru çok sevdiler. Teşekkür ederiz inşaat arabaları. Vinç, beton mikseri ve damperli kamyon garajlarına geri dönüyorlar. Yardımcı arabalar.